Bandırma maçı için röportaj yapacağız. Emre Karaman, Fırat, Muhammed, Noyan konuğumuz. Emre ile başlıyoruz. Emre, zorlu bir hafta. Lider Bandırma ile oynayacağız. Bizim için tamam ya da devam maçı gibi bir nitelikte. Maç hakkında görüşlerini alabilir miyiz?
Ee, Bandırma takımı biliyorsun şampiyonluğa oynuyor. Biz de playoff iddiamız var. Playoff'tan çıkmak için oynuyoruz. Ee, çok zor bir müsabaka olacak. Bu her yerde söyleniyor, zaten görünüyor. Ee, çıkacağız. Takım arkadaşlarım nefesinin sonuna kadar, terinin sonuna kadar, herkes son terine kadar e, dökecek. Elinden gelen her şeyi yapacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Taraftarlarımız inandı, bizler inandık. Yönetim kurulumuz, hocalarımız aynı şekilde. Yani buraya kadar bizler getirdik. Allah izin verirse bundan sonra da biz devam ettireceğiz aynı şeyleri. Ee, hedefimiz playoff'lardan tekrar e, uzun zamandır aşağı yukarı sekiz on senedir e, düşmeye oynuyorduk. Tekrar e, Sarıyer ilçesini tekrar bir ayağa kaldırmak. E, bunun için kimsenin şüphesi olmasın. E, destekleyen herkese çok teşekkür ederim şimdiden. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sıra Fırat'ta. Fırat, e, senin de maç hakkında görüşlerini alalım. Zorlu bir hafta.
Valla buraya kadar getirdik. Buradan sonrasında bırakmak istemiyoruz yani. Kesin galip gelmek zorunda olduğumuz bir maç. Ee, bütün çalışmalarımız zaten bunun üzerine kuruldu. Onun dışında inandık yani herkes inandı. Aşçısından en son kişiye kadar, masörüne kadar aynen.
Maç sonuna kadar herkes.
Bütün futbolcular da dahil tabii buna. Yani güzel bir yola çıktık aslında. Bu yolun sonunda getirmemiz için üç maç kaldı burada. İnşallah e, bu maçı da alıp garantileyeceğiz gibi bir şey düşünüyoruz.
İnşallah biz de umuyoruz.
Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Genç isimler Muhammed ve Noyan da bizde. Ee, Muhammed, senin kardeşin maç hakkında görüşlerini alalım.
Abi şimdi liderle oynayacağız bu hafta. Tabii zorlu bir maç olacak. Takım olarak e, çok iyi hazırlandık maça. Herkes yani e, motive oldu yeteri kadar. İnşallah bu hafta maçı alıp e, Sarıyer'i hak ettiği yerlere getireceğiz. Tabii taraftarın desteğiyle bunu yapacağımıza inanıyoruz yani.
Teşekkürler kardeşim, sağ olasın. Noyan, senin de görüşlerini alalım.
Abi <laughs> takım arkadaşlarım dediğim gibi e, ben bir son söz vereyim. Herkese e, davet ediyorum maça ve iyi destek verelim maça. Çünkü bu çok zorlu bir maç olacak.
Hı?
Ve takım arkadaşlarım hep oynayan hem oynayan oynamayanlar bu takıma çok çok büyük e, katkı sağlıyor, sağlıyor.
Destek verin. Hı?
E, öyle abi.
Çok teşekkürler ediyoruz hepinize.
Ben son bir şey söylemek istiyorum.
Emre, bir saniye geldim.
Ee, bütün taraftarlarımız pazar günü e, sahada olsun. Herkes eşini, dostunu getirsin. Çünkü gerçekten pazar günü bizim için çok büyük bir final. Yani e, otuz dört haftanın tek maçı gibi bir şey diyebiliriz yani.
Aynen.
Bu maçı kazanırsak, Allah yardım ederse kazanacağız da. Biz bunlara inandık. Ee, önümüz daha da açılacak. Ee, herkesi sahaya bekliyoruz. Herkesi desteğe bekliyoruz. Biz elimizden geleni yapacağımıza inanıyoruz. Ben takım arkadaşlarıma adına söz veriyorum. Ee, inşallah her şey daha iyi olacak.
Teşekkürler. Herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Vakit ayırdığınız için sağ olun. Başarılar.